Hayırlı iftarlar diliyorum efendim.
Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız?
Sağ olun hanımefendi. Sizleri görünce seviniyoruz elhamdülillah. İyi oluyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Size iyisiniz?
Hocam size bir sorum olacaktı.
Buyurun, buyurun.
Ramazan ayında ibadet yaparken dizi izlemek günah mı? Onu bir öğrenebilir miyim?
Tabi diziyle ibadet bir araya gelmez. Şöyle gelmez yani. Şimdi ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'i eline açıyor. Size demiyorum. Genele konuşuyorum. Dizinin sesini de açıyor. Ne Kur'an'ı terk ediyor ne diziyi terk ediyor. Veya namaza dururken oğlum diyor biraz daha sesini aç televizyonun, bu son <laughs> sahneyi kaçırmayayım diyor. Hem namaz kılıyor yani yüzü eli namazda, aklı şeyde dizide olmaz o tabii ki. Ne yapacağız? Hani dizi izleyecekseniz uygun bir diziyi izleyin tabii. Dizi izleyecekseniz yani uygun derken biliyorsunuz yani her türlü dizi var televizyonlarda ama aileyi koruyan temiz güzel izleri kastediyorum. Dizi izlerken kapatın televizyonu 5 dakika, pardon namaz kılarken televizyonu kapatın 5 dakika. Ondan sonra yeniden dizinizi izlersiniz. Kur'an-ı Kerim okurken de televizyonu kapatmak lazım. Çünkü aklımız, gönlümüz hani sadece dilimizle değil hanımefendi, gözümüzle değil, bütün organlarımızla, bütün varlığımızla, ruhumuzla namaz kılmalıyız veya ruhumuzla Kur'an okumalıyız. O şeyler, dünyevi şeyler o anda onu bozar tabii ki.
Teşekkürler hocam. Buradan selam yollayabilir miyim acaba?
Buyurun, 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 mikrofon sizde.
Buradan Ali hocama ve tüm öğretmenlerime selam göndermek istiyorum.
Ali hocamız selam.